Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün 24 Şubat 2023 Cuma. Çok önemli son dakika gelişmeleri var. Kanada'dan Türkiye'ye deprem yardımları ama asılı vizeler konusunda dop dolu bir haber yayını bekliyor sizi. Türkçe Haberler başlıyor.
Gelir vergisi beyannamesi vermek için illaki geliriniz olması şart değildir. Gelir vergisi beyannamesi vererek bir takım vergi kredilerinden yararlanabilirsiniz. İşte tam burada öğrenciler için bir iki kelime etmek istiyorum. Öğrenciler okula gittikleri için çalışmıyor olabilirler, herhangi bir gelirleri olmayabilir. Ancak okul için ödemiş oldukları harçlar tuition vergi kredisine tabidir. Belki o yıl için bunun hemen bir yararı olmayacaktır. Fakat bu krediyi toplu olarak ileriki yıllara taşıdıklarında ve okul sonrası işe başladıklarında gelir elde etme halinde kendilerine yüklü bir gelir vergisi indirimi sağlanabilir.
Kanada Dışişleri Bakanlığı'ndan Türkiye'ye deprem için yeni destek açıklaması geldi önce bu sabah. Açıklama şöyle başlıyor. Türkiye ve Suriye'de durum ciddiyeti ve aciliyeti devam ederken depremden etkilenenlerin ihtiyaçlarını da daha net görebiliyoruz. Nihayet Kanada'nın CDAD, Canadian Disaster Assessment Team'i, yani felaket ya da olağanüstü durum değerlendirme takımının raporu sonunda bir işe yarayacak herhalde. Arama kurtarma ekipleri için artık çok geç. Bu uzun yardım maratonuna bakalım katılımını nasıl devam ettirmeye karar vermiş Kanada. Evet, insani yardımlarına 20 milyon dolar daha eklenmesine karar verilmiş. Buyurun. Türkiye Suriye için toplam 10 milyon dolarlık çıkartmıştı ilk hafta. Şimdi 20 milyon dolar daha ekliyorlar. Bir ayrıntı var yalnız. Bunu Birleşmiş Milletler'in çağrısına cevap olarak yapıyor Kanada. Kendi kendine, kendi parlamentosundan aldığı aman Türkiye'ye koşalım dediği bir durum değil. Birleşmiş Milletler'in Türkiye-Suriye kampanyası dahilinde kullanılacak. Bu yardım işleri Uluslararası Kalkınma ve Gelişme Bakanlığı'nda demiştim hatırlarsanız. Bakan Harjit Sajjan bir de Humanitarian Coalition'a yapılacak yardımların 10 milyon dolarla eşleştirileceğini söyledi. Humanitarian Coalition Ottawa merkezli bir kuruluş ve özellikle sahada çalışan sivil toplum kuruluşlarıyla partnerlik yapıyor.
Humanitarian Coalition aslında bundan sonra bir maraton olarak bakacağımız deprem yardım sürecinde çok önemli bir kurum. Ona yapılan bağışlara bir o kadarını daha ekleyecek Kanada, 10 milyon dolara kadar. Bakın, Bakan Sajjan diyor ki bu tür kurumlarla çalışarak yardımın en çok ihtiyacı olanlara en kısa sürede ulaşmasını garantiliyoruz. Dışişleri Bakanı Joly var. Türkiye ve Suriye halklarına ihtiyaçları olan yardımı ulaştırmak bizim Kanada hükümeti olarak görevimiz diyor. O da bugünkü açıklamasında. Depremin 18. gününde. Şimdi bu arada Karsu Dönmez'i <laughs> hatırladım da birden, pardon, Hollanda'da o muhteşem konseri sesi ve duygularıyla ne kadar toplamıştı hatırlayın? 89 milyon euro değil mi? Yaklaşık 128 milyon Kanada doları demek. Neyse, ben size bu yardım haberini hazırlarken Türk toplumunun Kanada hükümetinden en önemli beklentisine yönelik, yani vizelere, özel vize ve vizelerin kolaylaştırılmasına dair haber pat diye düştü. Göçmenlik ve Mülteciler Bakanı Fraser'dan. Fraser az önce sosyal medyadan hem Humanitarian Coalition'a yönelik bu yeni desteği paylaştı ama altında şu çok önemli cümleler vardı. In addition, IRCC is giving priority to affected individuals for temporary PR and refugee applications. We're monitoring the situation and will adjust our approach accordingly. Türkçesi, buna ek olarak IRCC depremden etkilenen bireylere yönelik geçici PR ve mülteci başvurularına öncelik verecek diye yazdı bakan. Binlerce kişiye gözünüz aydın denebilecek bir haber bu. Bakın IRCC'den hemen bilgi aldık. Ellerinde Türkiye ve Suriye'den toplam 16 bin başvuru var hali hazırda. Ve bakanlık diyor ki başvuru ve işlemlerde listenin başına Türkiye ve Suriye'den başvuruları koyacağız. Sayı henüz yok elimizde. Öncelikle işleme alınacak başvurular ya da belki özel muafiyetlerine tabi tutulacaklar için ancak bakanın bu konudaki yazılı açıklamasını beklemek gerekiyor. Ayrıntılar kim, nasıl, nereden hepsini ancak bakanlıktan alacağım ayrıntılı açıklama ile size aktaracağım. Takipte kalın. Özellikle Kanada'da. Kanada'da olup deprem bölgesinden ailelerine, yakınlarına kavuşmak isteyenler için bu hayati önemde. İşte hem bu karar hem de parlamentoda House of Commons'da imzaya açılmış olan dilekçe ile hükümetin bu konuda atacağı adım Kanada'ya açılabilecek en önemli yol olacak. Peki Kanada'ya kapanacak yol hangisi derseniz Roxham Road. Amerika'dan Quebec'e yürüyerek geçilen, kapıya gelenlerin Kanada tarafından mülteci talebiyle karşılandığı o meşhur yol. 2022'de 39 bin kişi bu yolla Quebec'e giriş yaptı. Evet, Türkiye'den Meksika üzerinden gelenlerin hepsinin de giriş kapısı. Bakın, Kanada ve Amerika arasındaki kara sınırı 6000 kilometre. Bu 6000 kilometreden zorlu yollardan canlarını tehlikeye atarak kaçak giriş yapabiliyor mülteciler ama Roxham yol farklı. Elinizi kolunuzu sallayarak girip girebileceğiniz bir anlamda güvenli tek giriş kapısı.
Bunu sağlayan da Kanada-Amerika arasındaki güvenli 3. ülke sözleşmesi. 2002'de imzalanan bu anlaşmaya göre bir mülteci Kanada ya da Amerika hangisini ilk önce girerse orada iltica talebinde bulunmalı. Ancak bu resmi giriş kapılarını kapsamıyor. Roxham Road bir resmi giriş kapısı değil, ancak güvenli bir yol ve giriş. İşte oradan girenler Amerika'da değil Kanada'da iltica taleplerini yapabiliyorlar. Roxham yolu haricinde Kanada'ya 2022'de 369 kişi giriş yapmış düşünün, giriş yapmış yani düşünün. Ama Roxham'dan 36 bin ve hepsinin iltica talepleri Quebec'ti dolayısıyla. Ve ilk hedef Montreal. Ama Quebec'in artık canına, canına tak dedi. Quebec Başbakanı Legault bu hafta isyan bayrağını resmen açtı federal hükümete. Ben bu mültecilerin sosyal devlet ve hizmet gerekliliklerini karşılayamıyorum artık. Barınma, eğitim, sosyal hizmetler konusunda kilitlendik. Ya bu kapıyı kapat, ya bu mültecileri al başka eyaletlere gönder ya da bana verdiğin maddi desteği artık arttır çünkü ben artık bakamıyorum dedi. Ben mültecilere hak ettikleri insani değeri veremiyorum, ihtiyaçlarını karşılayamıyorum diyor Quebec. Ha bir de Fransızca konusu var tabii. Legault mültecilerin Fransızcanın geleceğini de tehlikeye attığını söylüyor. Legault hem bir açık mektup yazdı hem de Başbakan Trudeau'ya resmi talebini iletti. Şöyle diyor: Federal hükümet bu kişileri hızla başka eyaletlere göndersin. Mülteci başvurularını hızla işlesin, çalışma izinlerini hızla çıkartsın, daha iyi çalışsın ki biz burada Quebec'te biraz nefes alabilelim. Ve şu kritik talebi de var. Trudeau hükümeti iltica etmek isteyenlere karşı açık ve net artık Roxham yolunu kullanmayın desin. İşte bu taleple birlikte şimdi Kanada hükümetinin de bu yolla ilgili planı ortaya çıkıyor. Kanada ve Amerika şimdi bu güvenli 3. ülke anlaşmasını yeniden gözden geçiriyorlar. Trudeau, Roxham yolu üzerinde çalıştıklarını söyledi bu hafta, ancak şöyle bir nötr duruşu var, diyor ki burayı kapatsak 6000 kilometrelik korumasız sınırın herhangi bir yerinden geçecekler. Bu insanların canlarını tehlikeye atmalarını istemiyoruz. Doğru çözüm yolu Roxham'ı pat diye kapatmak değil, anlaşmayı değiştirmek. Muhalefetten Pierre Poilievre de yolu kapat gitsin diyor Trudeau'ya. Biz gerçek bir ülkeysek sınırlarımız olmalıdır. Bu da gerçek bir başbakansa, bu dediği Trudeau, sınırlarımızdan sorumludur diye yükleniyor başbakana Poilievre. Hemen bir ay içinde bu kararı al ve Roxham kapısını kapat diye baskı yapıyor Trudeau'ya. Nasıl yani? Trudeau da diyor ki nasıl yani, koca bir duvar mı çekelim, barikatlar mı koyalım? İstiyorsa kendi yapsın, gelsin dedi Poilievre. Eğer bu sorunu ciddiyetle çözmek istiyorsak kolları sıvamalıyız diyor başbakan. Güvenli 3. ülke anlaşmasını gerekli şekilde değiştirerek bunu yapabiliriz ancak diyor. Göçmenlik ve Mülteciler Bakanı Fraser'ın da açıklamaları bu yönde. Kapıyı kapatırsak sorunu yalnızca başka yere taşımış olacağız. Kanada'da güvenli bir liman arayan çaresiz insanların hayatlarını çok tehlikeli sınır geçişleriyle tehlikeye atacağız ve bu ciddi bir risk diyor Bakan Fraser.
Amerika'nın Kanada Büyükelçisi Cohen'e de bakmak gerek bu arada. Cohen bu anlaşmayı değiştirmek düzensiz mülteci girişini sona erdirmeyecek ki dedi. Bu açıklamasıyla bu hafta ben de Amerika'nın pek de gönüllü olmadığını görüyorum ama Quebec'in baskısına bakıyorum bir tarafta. Gündeminde bambaşka şeyler varken mecburen bu hafta bu konuda ciddi açıklamalar yapmak zorunda kalan Başbakan Trudeau'ya bakıyorum. İltica talebi rakamlarına, biriken dosyalara bakıyorum ve diyorum ki Roxham yolunun akıbeti kısa süre içinde değişecek. Ve sizi hemen önce nereye? Vancouver'a götürüyorum. Şu gördüğünüz masalar var ya, Vancouver, daha doğrusu BC'ye götürdüm sizi. BC'de Richmond'dayız. Richmond'da bu masaları Çin toplumu, Asya toplumu doldurdu. Evet. Ve deprem için yardımlaşma amacıyla zaten de yardım depolarında oldukça fazla hızla çalışıyorlardı. Bakın bu görüntülerde işte bu yemekte kendi görüntülerini de paylaştılar. Neler yaptıklarını anlattılar. Ve bu gecenin özelliğinde, ha bu arada Vancouver, Turkish Voice of Canada'nın Vancouver muhabiri Çiğdem Çınaroğlu da oradaydı. Hem de bir konuşma yaptı çünkü bir 99 depremzedesi Çiğdem ve tecrübelerini paylaştı. Ve Vancouver Başkonsolosu Taylan Tokmak'ta konuştular. Şimdi sizi bir saniye hemen oradan Çiğdem'in haber bölümünü de yönlendireceğim. Şurayı dinlemenizi istiyorum.
Getirdiler. Ayrıca palet palet yiyecek getirdiler.
Biraz başa alacağım.
Konserve 10 tane bu arkalarındaki truck'tan daha fazla yardım getirdiler. Ayrıca palet palet yiyecek getirdiler. Konserveler, bebek bezleri. Hepsi de sıfırdı. Ayrıca onun yanında gönüllü olarak da bu ürünleri toplamamıza yardımcı oldular.
It's important in a number of ways. First of all, to raise money. It's important that the community gets together and the community works together to put together some relief and to raise some money for this important cause. So it makes me feel good that Richmond and the people of Richmond have stepped up to the plate in support of this very, very fine event.
Bu çok olumlu bir şey ve onların desteğini almamız daha başka destekleri de tetikliyor diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Aslında bu akşam 560 tane sandalye tanesi 100 dolardan satılmış. 250'den fazla insan da başvurmuş ama reddetmek zorunda kalmışlar. Çünkü salonun kapasitesinin çok üzerine zaten.
Evet, Richmond'ın belediye başkanıydı önce konuşan Çiğdem'in röportajında, arkasından da Vancouver Başkanı, Başkonsolosu Taylan Tokmak.
Toplanan rakamlara bakın. Çin toplumundan gerçekten hani sizlerle paylaşmak istediğim bir konu oldu. Tabii ki bu noktada şimdi Türk toplumunun üyeleri, bütün dernekler birçok etkinlik yapılıyor. Bu etkinliklerin birçoğunu toplayabildiğim ayrıca bir yayında yapmayı planlıyorum. Ama o kadar çok var ki her köşeden o kadar çok geliyor ki hangi birini yansıtacağımı da gerçekten bilmiyorum. Ama elimden geldiğince sosyal medya hesaplarından da kanalın bu bağış toplama etkinliklerini, bütün bunları bir araya getirmeye çalışıyorum. Yarın da Toronto'da Vigil yani anma töreni var. O da çok büyük bir katılım olacak. Oranın da duyurularını takip ediyorsunuzdur. Şimdi içimizden biriyle gene hani dünyanın her yerine ulaşıyoruz ama en çok da Türkiye'ye ulaşmak istiyoruz ya bu arada. İçimizden biriyle ilgili kısacık bir görüntüleri getireceğim. Nural Sümbültepe. Nural'ı aslında bu kanaldan tanıyorsunuz. Çok farklı konularda, mesela Indigenous, yerli halkların eğitimleri, daha doğrusu Indigenous konularda, yerli halklara yönelik konularda müfredatlardaki eğitim tarzı konularında röportajlar yapardık, dil eğitimi konularında röportajlar yapardık ve bir de Vancouver Türk Filmleri Festivali'nin önemli kişilerinden biri olarak bu ekranda tanıdığınız bir isimdi. Nural yakın ailesinden, birinci derecede ailesinden 8 kişiyi kaybetti. İskenderun'da, İskenderun'da ve bu hikayeyi de çok ayrıntılarıyla paylaşmak istiyordum ve bu haftanın başında da tabii ki uçabildiği ilk şekilde de İskenderun'da aldı soluğu. Orada hem ailesini toparlamaya çalışıyor çünkü çok büyük kayıplar var, evleri var, geniş ailede büyük kayıplar var. Hem de sizlere ulaştırabilecek görüntüleri de biriktiriyor. Şimdi çok kısa onun orada hani yaşadığı koşulları belki de bir parça size hissettirecek bir şeyleri paylaşacağım sizinle.
İskenderun girişi. Kalbim küt küt atıyor. Bu ailemin gömüldüğü, ailemin beş parçasının öldüğü mahalleden 100 metre uzakta caddeden ve burada Deniz Üst Komutanlığı var. İskenderun zaten donanmayla resim çekmemi istemiyorlar. Neden gelmediler? Çocukluğumun büyük bir bölümü bu kütüphanede geçti. İskenderun Halk Kütüphanesi. Neredeyse hemen hemen her gün okuldan sonra ve hafta sonları buraya gelirdim. Açık olduğu müddetçe ben buradaydım. Kütüphaneciler illallah etmişti.
Burası. Bu duruyor fakat Hristiyan arkadaşlarımızın, Katolik arkadaşlarımızın geldiği bu kilise maalesef yerle bir oldu. Böyle. Hatırlıyorum, birkaç arkadaşımla gelirdik. Onlar kiliseye dua etmeye gelirdi. Ben de kütüphaneye gelirdim. Benim ailem şu binaların arkasındaydı. Yani burası da liman. Gemiyle bile gelinseydi ilk 2 saatte buraya kurtarma ekibi gelebilirdi aslında. İskenderun'da bu tür manzaralara rastlamak mümkün. Asansör kiralıyor insanlar ve eşyalarının çoğunu böyle indirmeye çalışıyorlar. We just had an earthquake. We just had an earthquake and everyone's outside again. It's February, it's the 15th day. Another earthquake and everybody's out, no electricity. We're scared. 2 saat önce burada bir deprem yaşadık. 6.6 büyüklüğünde ve insanlar hep dışarıdalar. Biz burada bir ateş yaptık arkadaşlarla, komşularla. İnsanlar ya arabalarında uyuyor ya da dışarıda oturuyorlar. Sabaha kadar oturmak isteyen kişiler var burada. Tarsus'tayız.
Bu arada çok önemsediğim bir dizi haberi yayınlıyoruz. Bu kanalın beyninin yarısı, genel yayın yönetmeni Tayfun Gönüllü Kuzey Kıbrıs'a gitti. Adıyaman İsias Otel'de yaşananları biliyorsunuz belki.
Gazi Mağusa'dan Türk Maarif Koleji öğrencisi, çocuklar, voleybol takımı hepsi Adıyaman İsis Otel'de o enkazın altında kaldılar. İnanılmaz bir dram. Tayfun Gönüllü yalnızca bu dramı, o ailelerin acılarını değil, aynı zamanda bundan sonra nasıl bir mücadele içinde olacaklarını, nasıl bir adalet arayışına girdiklerini ve bunu nasıl bırakmayacaklarını hepsini bir dizi röportajla ekrana getiriyor. İki bölümünü yayınladık, iki bölüm daha yayınlayacak. Takip ettiğiniz belki Türkiye televizyonları var ama oralarda da sanırım izleyemeyeceğiniz röportajlar, önemli ayrıntılarla var. Önemsiyorum. İzlemenizi ve paylaşmanızı çok arzuluyorum. Yeniden görüşünceye kadar esen kalın.